Womlist yazılımdan herkese merhabalar. Bugün MRP modülü reçeteler alanından bahsedeceğim sizlere. Reçeteler alanı bir mamul veya yarı mamul ürünün üretimi için gerekli olan malzeme ve malzeme miktarlarının belirlendiği alandır. Bu alan üretilecek malzemenin üretim sürecinde hangi bileşenlerin ne ölçüde kullanacağını tanımlar. Sağ altta bulunan ekle butonuna basarak buradan reçete bilgilerine girebilirsiniz. Daha sonra sarf malzemesini, yani reçete içinde kullanılacak malzeme için kullanılacak sarf ya da yarı mamul malzemelerin seçim işlemlerini buradan gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra satır ekle dediğimiz zaman alt tarafta bir kayıt oluşacaktır. Bu kayıt bizim reçetemizin oluştuğunu belirtir. Aynı zamanda reçetelere kalite kontrol parametreleri atayabiliriz. Buradan istediğimiz atamayı yazarak ekle butonuna basıyoruz. Daha sonra kaydet diyoruz ve ilgili reçeteye kalite kontrol parametresi atanmış oluyor. Bu işlemler bittikten sonra sağ altta bulunan kaydet butonuna basarak ilgili istediğimiz reçeteyi oluşturmuş oluyoruz. Bu listeleme ekranında reçetenin kodunu, reçete malzemenin ismini, ana malzemenin ismini, ortalama üretim süresini, üretim miktarını görebilirsiniz. Sağ tarafta bulunan 3 noktaya basarak ilgili reçeteyi görüntüleyebilir, reçeteyi kopyalayabilir, aynı zamanda reçeteyi yazdırıp silebilirsiniz. Üst tarafta bulunan menüde ise aktarım dosyası indirerek elimizde bulunan toplu olarak toplu reçete kaydı oluşturabilir, sayfayı yazdırılabilir ve tüm reçeteleri Excel'e aktarabilirsiniz.